Merhaba arkadaşlar, Psikolektif T V'ye hoş geldiniz. Ben Ünlü Psikolektif ekibinden aday psikolojik danışman Melisa Akpınar. Bugünkü konumuz sosyal hizmet uzmanı ve müracaatçı ilişkisi. Bugünkü konuğum ise sosyal hizmet uzmanı Ayşe Cengiz. E, merhaba hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. E, ben psikolojik danışman adayı olarak mesleğinizi tanıdıkça bazı kavramlara takılıp kalıyorum. Ee, örnek vermek gerekirse biz psikolojik danışmanlar çalışma yaptığımız kişiye danışan diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fakat sizin mesleki dilinizde müracaatçı diye bir şey var.
Hı hı.
Ee, biraz bu kavramı anlatabilir misiniz? Müracaatçı kimdir? Sosyal hizmet uzmanı ile ne yapar? Bazen Müge Anlı ve benzeri programlar yapanlarda duyuyorum. Ee, mesleğinize büyük saygıları var ve toplumdaki yeriniz, öneminiz hakkında sürekli konuşuyorlar.
Hı hı.
Bir bireyin hayatında sizi değerli kılan nedir? Onlarla ne tarz bir iletişiminiz var ki özel hayatlarından tutun, iş yaşamından vefat sürecine kadar hayatın birçok evresinde sizin dokunuşunuzda bir iş ortaya çıkıyor ve yaşam anlam kazanıyor.
Hı hı. Tabii ki Melisa, seni hemen bilgilendireyim. Ee, ama bu konuya geçmeden önce sosyal hizmet uzmanı kimdir'in e, kısa bir e, tanımını da yapayım ki e, müracaatçı kavramını biraz daha rahat anlatabileyim size. Daha önceki yayınlarımızda da e, arkadaşlarımız bahsetmişti Psikolektif'ten ekip arkadaşlarım. E, bununla ilgili yayın e, aşağılarda bir yerlerde var. Linkini buraya bırakacağım. E, oradan izleyebilirler. E, Dünya Ruh Sağlığı Günü'nde sosyal hizmet uzmanlarına da değinmiştik. Şimdi şöyle, sosyal hizmet uzmanı birey, aile, grup ve toplumlarla onların baş etme kapasitesini, sorun çözme kapasitesini arttırmak amacıyla e, çözümler üreten, psikososyal işlevselliğinin artırılmasında destek olan e, ve bu işlevselliğin onarılması, geliştirilmesi, korunması anlamında çalışmalar yapan bir meslek dalıdır. Bunun yanında e, geniş çapta düşündüğümüz zaman e, sosyal politikalarla e, ilgili çalışmalar yaparız ve insan ihtiyaçlarına cevap verebilmek adına politikalar belirlemede destek oluruz. Şimdi burada hareketle müracaatçı kavramına değineceğim. Şimdi müracaatçı, e, bahsettim ya, ihtiyacı olan e, bireyler. İşte o bireyler bizim müracaatçılarımız oluyor. Yani bir şeyin eksikliğini hisseden, E, bu eksiklikten etkilenen, e, yaşamını bu eksiklik üzerine sürdüren ama çözüm bulmakta zorlanan kişilere biz devlet adına müdahalede bulunuyoruz. E, şimdi düşündüğümüz zaman e, danışan değil müracaatçı diyoruz. Sanki burada e, müracaat eden, işte bize gelip başvuran, e, bir şeyler isteyen anlamı oluyor. Evet, bu şekli de var fakat bizim aynı zamanda birey gelmeden e, o ihtiyaca cevap verebilmek e, üzere yaptığımız çalışmalar da bulunuyor. E, bu kavram karmaşası aklımızı karıştırmasın. E, bununla birlikte hizmet alan kavramını da kullanabiliyoruz. Yeri geliyor danışan da diyebiliyoruz. E, mesleğimizin farklı bölümleri var. E, çocuk bölümü, aile bölümü, engelliler, yaşlılar, e, mülteciler, e, suçlular, e, birçok bu şekilde çalıştığımız e, alan var. Bu alanlara göre e, müracaatçı kitlemiz ya da hizmet alan kitlemiz e, kavram olarak, isim olarak değişebiliyor. Danışan da diyebiliyoruz. E, aslında e, tamamen yaptığımız işle alakalı oluyor. Ama bizim o ihtiyacı karşılanması için yaptığımız çalışmalar sosyal hizmet adı altında oluyor ve biz bu e, çalışanlarız, bu işi yürüten çalışanlarız.
Peki e, sosyal çalışma olarak bahsettiğiniz çalışmayı nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, e, sosyal çalışmayı yaparken biz insan ve insanın iyilik halini ele aldığımız için e, onun e, bazı özel durumlarını bilmek durumunda kalabiliyoruz ki etkin, doğru bir çalışma gerçekleştirebilelim. Bunun için kişiyi tanımamız gerekiyor ve bu müdahaleleri yaparken belli başlı faktörlerle, yani çalışma stilleriyle çalışıyoruz. Ee, mesela sosyal inceleme yapıyoruz. Sosyal inceleme niçin gerekli? O kişiyi daha iyi tanıyabilmemiz için. Çünkü biz bireyi sadece bize o ihtiyaç doğrultusunda geldi, hizmet verelim şeklinde değil. Çok iyi müracaatçıyı tanımamız gerekiyor. Onun ekonomik durumu, sosyal durumu, aile hayatı, maddi durumu, e, kültürel durumu, birçok alanı e, bir arada e, bu sosyal inceleme raporları ile inceleyip müracaatçı hakkında bazı bilgiler elde ediyoruz. Ve bu bilgiler sayesinde o kişiye hangi tarz müdahalelerde bulunacağımıza karar veriyoruz. İşte bu kararları verirken e, farklı meslek alanlarıyla işbirliği içerisinde oluyoruz. E, siz Müge Anlı'da duydum, bu tarz e, programlardan e, duyuyorum diyorsunuz. Ben de oradan bir örnek vereyim mesela. E, çok fazla e, sosyal e, olumsuz e, olayla karşılaşıyoruz orada.
Ee, şöyle ki örnek vermem gerekirse e, üç kıza sahip e, bir anne baba, aile içerisinde anlaşmazlıklar var e, ve bir cinayet gerçekleşiyor. E, anne baba öldürülüyor, üç kız kardeş ortada kalıyor. E, cinayetle ilgili başvurularda bulunuyorlar. E, tabii ki Müge Anlı'nın takip ettiği kısım o kısım. E, burada bu çalışmada ne yapılıyor? Bir kere polis oluyor. Bu konuyla ilgili soruşturma başlatıyor, araştırıyor, çözümü için e, farklı yollar deniyor. Bunun yanında bu üç kız kardeş okul e, çağı içerisindeyse, kazanım sağlayabilecek çalışma çağında değilse bakıma muhtaç hale geliyorlar. Bu noktada sosyal hizmetler devreye giriyor. Ee, okulla ilgili e, öğreneceğimiz bilgiler varsa çocukları okul çevresi içerisinde değerlendirmek amacıyla öğretmenler orada devreye giriyor. Ee, bir istisna ya da o cinayet sırasında e, bir rahatsızlık oluşmuşsa, zarar görmüşse çocuklar, doktor da ne yapıyor? Gerekli işlemini yapıyor. Çocuklar için sağlık durumunu kontrol ediyor. Yani bunun gibi birçok meslekle bir arada çalışıyoruz ve çocukların birçok yönden sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlamak için biz sosyal hizmet uzmanları devreye giriyoruz. Barınma mı? Barınma ihtiyacını karşı, karşılıyoruz. Giyecek, yiyecek, eğitim e, ya da vasiyet altına alınması gereken durumlar varsa, işte evlat edinme, edindirme durumları varsa bu tarz durumlarda, yani çocuklardan örnek verdik ama yaşlılarla da ilgili, engellilerle ilgili birçok prosedür var, birçok alanda yaptığımız çalışmalar var. Bunlarla ilgili de çalışmaları takip edip o kişinin iyilik hali, neye ihtiyacı varsa tespit edip onu gerçekleştiriyoruz. Ve çalıştığımız alanlarda bahsettim ya farklı meslek elemanlarıyla çalışıyoruz diye. Burada multidisipliner çalışma anlayışı diye bir anlayışımız var. Yani tek başımıza biz bu çocuklar mağdur durumda hadi alıyoruz işte barınmasını sağlıyoruz şeklinde değil. Ee, ne yapıyoruz? Öğretmeniyle konuşuyoruz. Öğretmen o anki eğitimiyle ilgili işlerini yapıyor. Ee, polisle çalışıyoruz kimi noktalarda, adli vakalarda. Polis ne yapıyor? İşini yapıyor ve ayrılıyor. Yani gerekli raporunu yazar, doktor ilacını yazar, ayrılır. Çocukla ilişkisi bitmiştir. Yani e, sadece sosyal hizmet uzmanları biraz daha kişiyi izleme, e, onun hakkında e, kalıcı çözümler bulabilme ve e, bu konuyla ilgili tekrar sorun yaşanmaması için e, çalışmalar yapmak için biraz daha kişiyle muhatap oluyor. Yani diğer mesleklerle evet e, bir arada çalışıyoruz e, fakat asıl kişiyle olan yolculuğumuz bizim devam ediyor. İşte sorduğunuz sorunun cevabı burası. E, yani diğer mesleklerden ayrılan kısmımız da burası. Bizim bireyle olan iletişimimiz devam ediyor. Yeter ki kişi, birey ayakları üzerinde durabilsin ve bize tekrar ihtiyacı olmasın.
Anladığım kadarıyla hocam aslında siz de ihtiyaç durumundaki kişileri, çocukları, yaşlıları, engelli bireyleri aslında yaşama tutundurup sonrasında o yaşama tutunma şeklini bir şekilde izleyip takip ediyorsunuz. Aslında siz de bunun için varsınız benim anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet. Yani şöyle, e, bunu gerekli kurumların e, yapması gerekiyor. Yani o kişinin ihtiyacını karşılayabilmek için e, devlet adına, o kurum adına e, sosyal hizmet uzmanları görevli oluyor.
Hı hı.
Biz de bu e, ihtiyaçları gideren, e, maddi manevi birçok ihtiyaçları gideren meslek elemanı olmuş oluyoruz.
Hı hı. Anladım hocam. Peki pozitif bir sosyal hizmet uzmanı müracaatçı ilişkisi başlatmanızın altında hangi düşünceler yatıyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, bir kere biz müracaatçının arkadaşı, dostu e, değiliz. E, hep bu düşünülür. Belki müracaatçı da bu anlamda e, bu tarz düşünceye girebilme yöneliminde bulunabilir. Ama profesyonel bir e, sosyal hizmet uzmanı buna izin vermez ve e, çalışmasının sınırlarını kolaylıkla çizebilir. E, burada e, dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. O samimiyet çizgisi içerisinde kişinin ihtiyaçlarına cevap verebilmek. Bunu yaparken müracaatçı ile ilgili oluyoruz. E, samimi yani ilgili olmak birinci koşullarımızdan. Müracaatçının e, tecrübe, tecrübe deneyimlerine karşı e, saygılı oluyoruz ve empatik bir yaklaşım e, sergiliyoruz. Onu anlamaya çalışıyoruz. E, ve onu yargılamadan ona yaklaşıyoruz. E, yanlışları onun, doğruları onun, onun bir yaşam e, tecrübesi var. Onu yargılamıyoruz ve dinliyoruz. Bu şekilde etkili bir iletişim gerçekleşmiş oluyor. Pozitif bir iletişim gerçekleşmiş oluyor. E, o güven ortamı oluştuktan sonra zaten çalışma yapmamız daha kolay hale geliyor. E, ondan bilgi elde edebilmek daha kolaylaşıyor. E, bu sayede doğru kararlar verebiliyoruz. Ayrıca çalışmalarımızı etik kurallara uygun olarak gerçekleştiriyoruz. İnsan onuruna yakışır bir müdahale her zaman önemlidir.
E, bunun yanında kişinin kültürel e, faktörlerini, alt kültürlerini, inançlarını, değerlerini e, duyuyoruz, biliyoruz ve bunun e, o kişiye ait has olduğunu bilincinde olarak hareket ediyoruz. Çünkü e, kimse e, tek başına e, aynı şeyleri yaşamıyor. Yani sizin bir değeriniz var, bir başka insanın farklı bir değer inancı var. E, kişinin yaşamı boyunca deneyimlediklerini hep ona özgü görüyoruz. E, benim için doğru olan bir deneyim bir başkası için yanlış olabilir. E, bunu kişinin yaşadıklarını da göz önünde bulundurarak, niçin bu kavrama ulaşmış, bu onun için doğru sorgulayarak karşılıklı işbirliği içerisinde e, gerçekleştiriyoruz çalışmamızı. İşbirliği çok önemli. Yani tek başımıza biz konuşalım, işte size şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz demek değil. Kişi istekte bulunacak, kendi yaşam tarzını e, belirtecek, neleri yapabilir, güçlü yönleri, neleri yapamaz. Yani sizin uygun gördüğünüz bir yöntemi almaya e, müsait olmayabilir müracaatçı. O yüzden kişiyi kendi özelinde değerlendiriyoruz. Hangi e, işlemleri yapabilir, neleri yapamaz, ne noktasına desteklenmeli, tek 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 kişiye özgü bir şekilde çıkarıp ona uygun bir müdahale gerçekleştiriyoruz. O yüzden de e, sürekli e, devamlılığı olan, paylaştıkça çoğalan ve güzel e, sonuçlar elde edebildiğimiz bir müracaatçı sosyal hizmet uzmanı ilişkisi gerçekleşmiş oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Çok teşekkürler Ayşe Hocam. Ee, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim. Umarım faydalı olabilir.
Teşekkürler. Ee, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.